Şeyin halledilebileceği ve okların da zaten bu halledilebileceği yönde yukarı doğru çıktığını gördüğümüz, Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bile yerel seçimlerde neden kaybettiklerine ilişkin çünkü hepsi karşımızdaydı gibi bir cümlesi var. Yani ne kadar önem veriyorlar birlikteliğe, ne kadar onlar da tedirginler karşıdaki birliktelikten belli. Şimdi böyle bir güç birliği varken, ortak bir aday çıkacakken bir kesim Kılıçdaroğlu'nun aday olması halinde seçilemeyeceğine ilişkin iddialarla gündeme geliyor. Son isim, gerçi İYİ Parti bizi bağlamaz açıklamasını yaptı ama İYİ Partili Yavuz Ağıralioğlu oldu.
Yavuz Ağıralioğlu değil mi? İstanbul Milletvekili İYİ Parti.
Yani böyle bir dönemde niçin bu şekilde bir çıkış yapar altılı masaya ait bir milletvekili? Millet masasının içinde bulunan bir milletvekili.
Ben hemen belirteyim. Şimdi biraz önceki konuyla çok yakından bağlantılı, o bakımdan bu soru iyi oldu. Evet ya, geçen hafta tam da anayasa taslağının, anayasa değişiklik taslağının açıklanmasından hemen önce birdenbire böyle bir tartışma dolaşıma sokuldu. Ben merak ediyorum. Mesela Kılıçdaroğlu neden kazanamaz?
Neden kazanamaz?
Evet, neden kazanamaz? Yani bunun geçerli bir nedenini ortaya koyabilen hiç kimse yok.
Cemal Enginyurt çok güzel sıraladı.
Evet. Hiç kimse yok. Yolsuzluk mu yapmış?
Hayır.
Hırsızlık mı yapmış?
Hayır.
Milletin malına mı çökmüş?
Hayır.
Yalan mı söylemiş? Ne yapmış? Mesela bu ülkeye ihanet mi etmiş?
Hayır.
8 milyon mülteciyi sınırlar açıp Türkiye'ye mi sokmuş? Türkiye'yi %185 oranında bir enflasyonla baş başa mı bırakmış?
TÜİK'e göre.
Gelir adaletsizliğini mi derinleştirmiş? TÜİK'e göre %85 zaten.
İşte TÜİK'e göre bile %85.
%100'ü 3 haneli rakamlara gelmek üzere. Ama ENAG'a göre %185.
Ha, %185 dediniz. Anlamadım ben, özür dilerim.
%185 ENAG'a göre. Hatta ENAG da diyor ki ya biz bu hesaplamayı TÜİK'in sepetine göre yapıyoruz. Gerçek bunun daha üzerinde olabilir diyor. Ki vatandaş %200 ila 300 arasında hissediyor bunu. Ev kiralarını 3 katı arttırmışlar.
Öyle.
Yani insanlar evlerinden çıkamıyor. Ev sahibi kiracı kavgası ve uyuşmazlığı, tabii uyuşmazlığı mahkeme koridorlarında somut olarak gözlenebilir durumda.
Benim faturam 4 kat fazla geliyor.
Yani dosyalar yığılmış vaziyette. Yani ne yapmış Kılıçdaroğlu? Dış politikada Türkiye'yi bir bataklığa mı sokmuş? Libya'da iflas mı etmiş? Suriye'de iflas mı etmiş? Irak'ta, Mısır'da iflas mı etmiş? Ne yapmış? Kıbrıs'ta iflas mı etmiş? Ne yapmış? Yani şimdi Türkiye'nin haklarını ve çıkarlarını mı korumuş?
Hiç yaptığı hiçbir şey yok.
Dolayısıyla ortada geçerli bir sebebi yok. Peki Kılıçdaroğlu antidemokratik bir rejim kurmayı mı öneriyor? Başkanlık rejimi mi öneriyor yoksa demokratik bir rejim mi öneriyor? Örneğin Kılıçdaroğlu meclisi bir aksesuar, bir vitrin malzemesi haline getirmeyi mi öneriyor yoksa meclisi güçlendirmeye, milletvekillerinin daha kişilikli ve güçlü birer milletin temsilcisi haline mi getirmeye çalışıyor? Neyi öneriyor ve niye olamaz? Dolayısıyla bunların hiçbir sebebi yok. Peki geriye ne kalıyor? Kılıçdaroğlu'nun inanç Mensup olduğu Türkiye'de ki her dört yurttaşımızdan birinin bir hesaplamaya göre mensup olduğu Alevilik konusuna geliyor.
Bunun konusu bile yapılmamalı.
Hatta Alevilik ve Kürtlük. Şimdi Kürtlükten biraz vazgeçtiler. Çünkü seceremi merak ediyorsanız gidin İstanbul Müftülüğü'ne bakın dedi. Çünkü seceresi orada peygamber soyundan geldiğine dair, yani Seyit olduğuna dair çok ciddi kanıtlar var.
Hı hı.
Seceresi de orada. Zaten bir kitap da yayınlandı. Çünkü sonra ortaya çıktı ki bir Tunceli bir Türk boyundan geliyor. Soyu da böyle. Bir Aleviliği kalıyor. Tutun ki Kürt olsun. Ne fark eder? Ne fark eder?
Ne fark eder, böyle şey mi olur?
Yani Türkiye'de bir Kürdün Cumhurbaşkanı olamayacağına dair bir sınır mı var? AKP ve MHP ve Türkiye'de merkez sağdan gelen siyasetçiler bir Kürdün Cumhurbaşkanı olamayacağını mı düşünüyorlar? Peki Turgut Özal kalktı, benim işte Kürt kanı var dedi. Ailemin bir bölümü Kürt dedi. İsmet İnönü'nün ailesinin bir bölümünün de Kürt olduğu, onda da bir Kürt kanı, bir damarı olduğu söyleniyor.
Zaten bunun konuşulması bile o kadar saçma ki.
Ne var bunda? Şimdi bu son derece ilkel, çağ dışı ve insanlığa karşı suç sayılabilecek bir yaklaşım.
Çok. Çirkin.
Kaldı ki bunların bazıları yani olsa ne fark eder ama zaten değil. Bir Aleviliği kalıyor. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kardeşi vefat etti ve bir cemevinden kalktı cenazesi. Türkiye'de birçok cenaze cemevinden kalkıyor.
Bu da normal zaten.
Bunun ne sakıncası var? Üstelik de Türklerin dünyadaki ilk inancıdır bu. Türkçe ibadet edilen ilk mezheptir. Ne demek istiyorsunuz? Yani siz Ebu Suud Efendi ya da İdris-i Bitlisi gibi katledilmesinin vacip olduğuna mı inanıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Üstelik de burada MHP'nin özellikle itiraz etmesi gerekiyor. Ya gidin Yörüklere, Toroslardaki Yörüklere gidin, tahtacılara bakın, Türkmendir onlar. Onların hepsi Alevi. Özellikle Devlet Bahçeli'nin bunu gayet iyi bilmesi lazım. Çünkü Osmaniyeli. Ailesinin bir bölümü Yörük. Yani soyuna baktığı zaman görecektir bunu. Celali ayaklanmalarına bakın. Alevi Türkmen ayaklanmalarıdır bunu. Osmanlı ile savaşmışlar yıllarca. Onu bırakın. Yeniçeri Ocağı Bektaşi dergahına bağlıdır. Her Yeniçeri karargahında Bektaşi dergahı vardır. Yeniçeriler Bektaşi dergahına bağlıdır. Osmanlı'nın ordusudur. Yani neresinden baksanız elinizde kalır bu. Yani böyle bir zihniyet olmaz.
Gerçekten öyle.
Dolayısıyla ben üstelik de Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alevi kimliğini en alta indirmiş, bunu öne çıkarmayan bir yapıya sahip olduğunu gözlemledim. Bütün siyasi yaşamı boyunca. Bir başka şey daha söyleyeyim. Alevilerin en çok mağdur olduğu dönem Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduğu dönemdir Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Aman yanlış anlaşılmasın diye Alevi'den ilçe başkanı, il başkanı, belediye başkanı olması çok zordur. Çok zordur. Mesela Karadeniz'de olmak çok itibarlıdır Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu anda.
Hmm.
Öyledir de zaten. Bakın belediye başkanlarının profiline.
Doğru.
Bakın profiline.
Doğru, evet.
Tunceli'nin belediye başkanı da zaten Türkiye Komünist Partili.
<laughs> Evet, doğru.
<laughs> Yani buradan
Maçoğlu.
Mehmet Fatih Maçoğlu'na da selamı gönderelim. Yani iyi ki var. İyi ki öyle bir belediye başkanlığı da var Türkiye'de. Dolayısıyla yani ortada mezhepçi olmayan bir lider var. Hiçbir biçimde mezhep kimliğini öne çıkarmayan bir lider var. Herkesin inançlarına saygılı bir lider var. Ama diğerlerinde aynı saygının olmadığı anlaşılıyor. Dolayısıyla ben bunu esas olarak Suriye'de Esad rejimiyle bir an önce görüşülmesi gerektiğini söyleyen Esad yönetimiyle, yani meşru Esad yönetimiyle, rejimi demek doğru değil. Suriye'nin meşru yönetimiyle.
Hı hı.
Ki onlar bir anavatan savunması yaptılar. Suriye yurtseverleri bu savaşı kazandı. AKP iktidarının, Erdoğan'ın pes etmesinin nedeni bu. Suriyeli yurtseverler ve Esad yönetimi savaşı kazandı.
Peki oraya gelelim o zaman.
Kaybettiler. Şimdi tamamlıyorum hemen.
Hı.
Onunla bir an önce görüşülmesi gerektiğini söyleyen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na bu kampanya niye yürütülüyor? Bir, Amerika ve Batı çok memnun değil, öyle anlaşılıyor.
Hı hı.
İki, beşli çete. Buna yedili, dokuzlu, 11'li çete de diyebiliriz. Bunların yürüttüğü bir kampanya var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkan sıfatıyla CHP'nin tek adayı olacağı açıktır. Öyle olmalıdır. Kısmen o konuyu da açmak istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığına itiraz eden herkes Beşli Çete operasyonunun bir parçasıdır.
Hı. Onlara katkı sağlamış olacaklar çünkü.
Bunu çok net söylüyorum. Çünkü onlar istemiyor. İki, asıl sorun Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir. Biz bütün kamuoyu araştırmalarında adaylar görüyoruz. Bu adaylardan iki tanesi Cumhuriyet Halk Partili. Üç tanesi.
Değil mi ya? Ne acayip bir şey.
Üç tanesi. Kılıçdaroğlu'nun önerisiyle İstanbul ve Ankara'da belediye başkanı olmuş iki kişiyle birlikte yarıştırılıyor bu anketlerde.
Evet.
Buna bir an önce son verilmesi lazım.
Doğru.
Bir an önce. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu o anketlerde, o sütunlarda, o pasta hani şey vardır ya grafikte değerli seyirciler.
Evet, evet. Soruların içinde yer almamaları gerekiyor.
Evet. O pastada hani kimler aday olacak? Şimdi karşılaştırılıyor. Bir, Ekrem İmamoğlu aday, Recep Tayyip Erdoğan aday. Yüzde kaç oy alıyorlar? İki, Mansur Yavaş,
Bu çok anlamsız bir şey.
Erdoğan yüzde kaç alıyorlar? Kılıçdaroğlu, Erdoğan yüzde kaç alıyor? Bir kere Kılıçdaroğlu Erdoğan karşısında 20, bazı kamuoyu araştırmalarına göre 20 puana kadar varan fark atıyor bir kere. Bunu yani kazanamaz değil, açık ara kazanabilecek bir profil sergiliyor. En düşük oran %10 farkıdır. %20'yi hadi abartılı diyelim. Avrasya araştırmanın genellikle anketlerinde bu çıkıyor. Hadi diyelim ki o abartılı. Ki bana göre değil. Cumhur İttifakı'nın oy oranı %35'e kadar düşmüş durumda.
Ve bu oy oranının içinde AKP'nin oyları %30'un altına düşmüş durumda. Şimdi böyle bir tablo var.
Evet.
Ama ilkin şunun yapılması lazım. Bir